Programlarında çocuklar ve gençler için neler yapıyorsunuz? Faaliyetler hakkında bilgi verebilir misiniz başkanım?
Evet, Melikgazi Belediyesi olarak özellikle yaz tatilinde çocuklarımızın, gençlerin daha güzel bir zaman geçirmesi için özellikle e, park etkinliklerimiz var, sinema etkinliklerimiz var, açık hava sinema etkinlikleri. Dolayısıyla bu kapsamda Melikgazi'nin farklı noktalarında, büyük parklarımızda e, özellikle öğleden sonra başlayan gece dokuza ona kadar devam eden programlar yapıyoruz. Bu kapsamda çocuklarımıza yeni e, çizgi filmleri, diğer açık hava e, sinemasından normal güncel filmleri gösterdiğimiz gibi bir mısır ikramımız oluyor, pamuk şeker ikramımız oluyor, dondurma ikramımız oluyor. Dolayısıyla orada birlik beraberlik içerisinde bu yaz ayını e, binlerce kişiyle geçirmeyi istiyoruz ve bu şekilde de yoğun taleple karşılaştık ve güzel çalışmalarımız var. Aynı zamanda rally ve offroad çalışmalarımız da var. İnşallah bu tür faaliyetleri yaparak hem çocuklarımıza hem gençlerimize hitap eden güzel çalışmalara imza atıyoruz.